Merhabalar. Tarihçesi neredeyse üniversitemizin kuruluşu kadar eski olan ve eğitim öğretim hayatına iki bölüm ile 1996 yılında Tokat Sağlık Yüksekokulu olarak başlayan okulumuz 2016 yılında Sağlık Bilimleri Fakültesine dönüşmüş olup aktif 5 bölüm ile akademik hayatına devam etmektedir. Fakültemizde hemşirelik, ebelik, fizyoterapi ve rehabilitasyon, acil yardım ve afet yönetimi ile beslenme ve diyetetik bölümleri bulunmaktadır. Fakültemizde teorik ve uygulamalı dersler için 16 derslik ve 8 laboratuvar bulunmaktadır. Laboratuvarlarımızda yer alan materyaller, maketler ve cihazlar ile öğrencilerimiz kliniklere çıkmadan önce alanlarına özgü mesleki becerilerini geliştirme fırsatı elde etmektedirler. Öğrencilerimiz klinik uygulamalarını ve stajlarını üniversitemiz hastanesinde ve ilimizde bulunan ve Sağlık Bakanlığı'na bağlı kurum ve kuruluşlarda yapabilmektedir. Öğrencilerimiz ayrıca öğrenci değişim programı kapsamında üniversitemizin anlaşmalı olduğu yurt dışındaki üniversiteler arasından seçecekleri bir üniversitede eğitim alma şansına da sahiptir. 68 akademik personel, 10 idari personel ve 2000 öğrenci ile oldukça büyük bir aile olan fakültemizde yönetim ve eğitim öğretim faaliyetlerinde iyi niyet, işbirliği ve iletişim ilkelerini esas alıyor ve öğrencilerimizin, öğretim elemanlarımızın ve idari personelimizin huzur ve barış dolu bir ortamda çalışmalarını gerçekten önemsiyoruz. Öğrencisi, öğretim elemanı, lisans, yüksek lisans ve doktora programları ile sürekli büyüyen ve gelişen Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi ailesi olarak sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyacağımızı belirtiyor. Huzurlu bir şehirde iyi bir eğitim almanız için sizleri fakültemize davet ediyoruz.